Özellikle bizim kültürümüz düşünce bakımından hür değil. Nedeni şu, herkes konuşmanın sonunda ya birbirini överek bitirir, birini kötüleyerek bitirir ya da dedikoduyla ya da kendi kültürünü ve inancını överek bitirir. Yani övgü ya da yergi yaklaşımı düşüncenin hürriyetini engelliyor. O nedenle biz ne yapacağız? Eleştiriyi hem olumlu hem olumsuz anlamda yaşatmamız gerekiyor. Özellikle fikir ayrılığına gitmemiz gerekiyor. Fikir birliğine değil, fikir ayrılığına gitmenizi istiyorum. Fikir birliğine sürü gider değil mi? Koyun gider, öteki koyunlar onu izler. Onlar fikir birliği içindedir. Ama insan öyle değildir. Fikriyle özgürdür, fikriyle insandır. Peki o halde en basit sorudan başlayalım. Çünkü en basit soru aslında en zor ya da en basit soru en son sorudur. Bu cümle en basit sorunun en son soru olduğu cümlesi kulağa tuhaf geliyor. Nasıl olur? Yani tüm soruları sorduk. En son sorduğumuz soru en basit soru mu olacak? Evet öyle. Gün içinde isterseniz sorduğunuz soruları bir kağıda yazmayı deneyin ve gün sonunda okuyun. En basit soruları en son sorduğunuzu hayretle göreceksiniz. Gün sonunda felsefe yapmaya başlayacaksınız çünkü. Örneğin bir yıldız yolculuğuna çıkmış olalım. Bir yıldız gemisi içinde uzak bir yıldıza yolculuk yapan insan mürettebatı birbirine en basit alet olan tornavidanın anlamını sorar. Stanley Kubrick'in iki bin bir Bir Uzay Destanı filmini izlerseniz orada Jüpiter'e en yakın noktada bir tornavidanın ne demek olduğunu sorarlar. Ve en gelişmiş yapay zekalı yıldız gemisini bir tornavidayla devre dışı bırakabilir mürettebat. Bakın, günün sonunda en son soru en basit soru olarak karşımıza çıkmakta. Biz felsefeciler de öyle. Örneğin Heidegger, çağımızın en büyük düşünürü ve çağımızın içinde bulunduğu düşünce bakımından adı postmodernizm ya da imajlardan oluşan bir dünya üzerine yüzlerce konferans verdikten sonra